Survivor'da büyük kavga. Batuhan Karacakaya ve Çılgın Sedat birbirine girdi. Kavga bir ara o kadar şiddetlendi ki araya giren Volkan yanlışlıkla Çılgın Sedat'ı suya ittirdi. Ve hemen ardından kendisi de suya düştü. Ve Çılgın Sedat bu duruma iyice sinirlendi. Ve Volkan'a çok sert bir şekilde çıkıştı. Bakın kavganın çıkış sebebi neydi? Bu kavga neden yaşandı? Batuhan ve Çılgın Sedat arasında neler oldu? Acun Ilıcalı'dan sert müdahale. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da sıklıkla iki takım arasında gerginlikler yaşanır. Fakat bu seferki bir hayli fazlaydı. Çünkü Batuhan'ın etmiş olduğu bir söz Sedat'ı gerçekten çıldırttı ve tüm gücüyle Batuhan'ın üzerine doğru koştu. Araya bazı isimler girmeye çalışsa da nafile. Hepsini etkisiz hale getirip Batuhan'a doğru yürümeye devam etti. Fakat Volkan son anda araya girdi ve Sedat'ı ittirdi. Ondan sonra Sedat'la birlikte havuza düştüler. Ve bu duruma Sedat haklı olarak iyice sinirlendi. Ve Volkan'a sen ne yaptığını zannediyorsun? Beni nasıl suya ittirirsin? Diyerek sert bir çıkışta bulundu. Fakat Volkan bilerek olmadığını, kavga etmemeleri için araya girecekken yanlışlıkla birlikte suya düştüklerini ifade edince Sedat biraz olsun duruldu. Kavganın çıkış sebebi tekrar Sedat'la birlikte Batuhan'ın oyununda oyun bittikten sonra Batuhan Sedat'a bir şeyler söyledi. Bildiğimiz gibi bunu çok sık yapıyor. En çok Hikmet'le arasında böyle şeyler izlemeye alışmıştık. Hikmet'e kes lan sesini, kendine gel, sen kimsin, ulan şuna bak tarzında şeyler söylüyor. Hikmet de onu öyle konuştuğu için bir şekilde tartışmaların dozu düşüyordu. Fakat Sedat genel olarak saygılı bir isim. Kimseyle bu tarz münakaşaları olmuyor. Mesela Adem'le ettikleri büyük kavgada bile ağzından kötü bir söz çıkmadı. Lan, ulan, kimsin lan sen gibi argo şeyleri genellikle kullanmıyor. Fakat yarısı yaşındaki adamdan yani Batuhan'dan bunları duyunca Sedat gerçekten delirdi. Arkadaşım sence bu kavgada Sedat mı yoksa Batuhan mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi lütfen unutma.